Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar.
Savaşa katıl.
Bu videomuzda ne yapıyoruz?
Efsane ol.
Arkadaşlar bu videomuzda hassasiyet ayarlarını hepsini tek tek kontrol ettim. Bütün cihazlardan bu oyunu oynamaya çalıştım ve bütün cihazların hassasiyet ayarlarını söylüyorum size şimdi.
Savaşa katıl. Efsane ol.
Arkadaşlar öncelikle ben kendi telefonumdan başlamak istiyorum. Benim telefonum Xiaomi Note 9 Pro. Buradan gördüğünüz gibi Xiaomi Note 9 Pro'nun hemen hassasiyetine bakalım. Öncelikle burada gördüğünüz gibi Xiaomi Note 9 Pro telefonların hassasiyeti genel 85, kırmızı nokta 70. Bir dakika arkadaşlar, şu arkada böyle yumruk atıp durmasın. Buradan bir tane silah kuşanalım. Lobide göster diyelim. Evet arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Xiaomi 9 telefonun genel 85, kırmızı nokta 70, 2x dürbün 100, 4x dürbün 100, AVM dürbün 70 ve serbest bakış 52. Arkadaşlar bu serbest bakışa çok fazla takılmayın. Genelde serbest bakışı 50 ile 60 arasında kendinize göre zaten ayarlayabilirsiniz. Ne 60'tan yukarı olsun ne 50'den aşağıya olsun. Bunu 55 yapın, 59 yapın, 60 yapın, fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, ben kendi telefonuma başladım ve diğer bütün telefonların hassasiyetlerini söyleyeceğim. Tek tek söyleyeceğim. Haydi bakalım geçelim videomuza. Gelsin intro. Arkadaşlar evet, başlayalım şimdi. Ben kendi telefonumdan başladım ama öncelikle bana bu videoları, yani telefonları denemem için bana yardımcı olan Gürol iletişime çok teşekkür ediyorum. Kendileri gerçekten bana çok yardımcı oldular. Ben de girdim hassasiyet ayarlarına, telefonuna bakabildim, telefonlara baktım. Evet arkadaşlar, yalnız bakamadığım iki tane telefon var. Bir tanesi iPhone 11, diğeri de iPhone 12. Bununla ilgili ileride onları bulup, eğer bulabilirsem piyasada ve eğitimde falan hassasiyetlerini deneyebilirsem onlarla ilgili de paylaşım yaparım arkadaşlar. Geçelim, evet. Xiaomi Redmi 8'den başlayalım arkadaşlar. Xiaomi Redmi 8'in hassasiyeti genel 100, kırmızı nokta 72, 2x 86, 4x 80, AVM 50 olacak arkadaşlar. J7 Prime'e geçelim. Genel 74, kırmızı nokta 73, 2x 83, 4x 86, AVM 27 olacak arkadaşlar. Arkadaşlar PC ile oynayanlara şimdi geçiyoruz. PC'lerde kesinlikle hepsi 100 olacak ve sadece AVM 80. Hani bilgisayarla oynayanlar hepsini 100 yapacak, AVM 80 olacak. iPhone 7'ye geçelim. iPhone 7 arkadaşlar genel 88, kırmızı nokta 86, 2x 88, 4x 91 ve AVM 54. A10'a gelelim.
A10 genel 74, kırmızı nokta 79, 2x 78, 4x 77, AVM 75 arkadaşlar. iPad'le oynayan kardeşlerime geliyor. Genel 90, kırmızı nokta 91, 2x 85, 4x 80, AVM 50 arkadaşlar. Evet, Xiaomi 6. Arkadaşlar şu anda Xiaomi 6 bu oyunu kaldırıyor mu kaldırmıyor mu bilmiyorum ama oynayan arkadaşlarım varsa yazar. Biz biraz zorlandık açıkçası ama yine de ben söyleyeyim. Oynayanlar varsa 72 genel, kırmızı nokta 50, 2x 90, 4x 80, AVM 50 arkadaşlar. iPhone'a gelelim. iPhone 6. iPhone 6 genel 84, kırmızı nokta 60, 2x 100, 4x 100, AVM 70 arkadaşlar. Geçelim Xiaomi 9'a. Xiaomi 9'u zaten söylemiştim. O benim şu andaki hassasiyetlerimin aynısı. Şu anda ekranda gördüğünüz Xiaomi 9 ve Pro aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. iPhone 8'e geçelim. Genel 100, kırmızı nokta 90, 2x 88, 4x 95, AVM 58 arkadaşlar. Xiaomi 10. Evet, zar zor bulup da denediğimiz bir telefondu gerçekten. Beni biraz uğraştırdı açıkçası. Genel 87, kırmızı nokta 60, 2x 100, 4x 100, AVM 60 arkadaşlar. Samsung Galaxy A71'e bakalım şimdi. Genel 90, kırmızı nokta 40, 2x 100, 4x 90, AVM 65 arkadaşlar. Samsung Galaxy A51'e geçelim. Genel 87, kırmızı nokta 40, 2x 90, 4x 80, AVM 60 arkadaşlar. Geçelim sıradaki telefonumuza. Huawei P90, pardon, Huawei P40 telefonuna geçiyoruz arkadaşlar. Huawei P40'da genel 75, kırmızı nokta 79, 2x 85, 4x 83, AVM 80 arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Huawei P40'da söyledik. Sıradaki telefon Samsung Galaxy A31 arkadaşlar. Bakalım neymiş? Genel 90, kırmızı nokta 65, 2x 100, 4x 90, AVM 50. Galaxy A11'e geçiyoruz arkadaşlar. Yani Galaxy deyip geçiyorum bazen arkadaşlar, kusura bakmayın. Samsung'dan bahsediyorum. Samsung Galaxy A11'de genel 80, kırmızı nokta 40, 2x 85, 4x 84, AVM 80 arkadaşlar. Oppo şu an son günlerde bayağı revaçta olan bir telefon arkadaşlar. Oppo A91 genel 100, kırmızı nokta 90, 2x 90, 4x 80, AVM 60 arkadaşlar. Oppo A52'ye geçiyorum arkadaşlar. Oppo'cular toplansın. Genel 85, Pardon arkadaşlar. Genel 95, kırmızı nokta 80, 2x 73, 4x 60, AVM 40 arkadaşlar. 40. Evet, Galaxy S20'ye geçelim arkadaşlar. Galaxy S20'de şöyle söyleyeyim. Genel kırmızı nokta ve 2x 100 arkadaşlar. 4x 84, AVM 62. Oppo'cular Oppo A72 arkadaşlar. Genel 95, kırmızı nokta 80, 2x 85, 4x 90, AVM 55. General Mobile GM20 genel 87, kırmızı nokta 85, 2x 95, 4x 86, AVM'de 80 arkadaşlar. Galaxy Note 10'a geçelim. Genel 84, kırmızı nokta 50, 2x 100, 4x 100, AVM 68 arkadaşlar. Huawei P Smart 4'e geçiyorum. Genel 78, kırmızı nokta 75, 2x 90, 4x 85, AVM 70. Huawei Y6 arkadaşlar. Genel 78, kırmızı nokta 75, 2x 90, 4x 85, AVM 70. Oppo'cular yeniden toplan. A55, Oppo A55, genel 90, kırmızı nokta 50, 2x 85, 4x 60, AVM 42 arkadaşlar. Arkadaşlar ben şunu söyleyeyim bu arada. Oppo A55 söyledim. Bazı telefonları ben denemedim arkadaşlar. Yani bir ekip, 3 kişilik bir ekip bunları deneyip yani söyledi. Herkesin kendine göre bir şey vardı. Oppo'yu deneyen de Serhat kardeşime çok yani Oppo'ları deneyen Serhat kardeşime de çok teşekkür ediyorum bu arada. Oppo serisini bitirdik çünkü en son Oppo A55 söyledik. Gerçekten kendisine güveniyorum. İyi bir gamer. Onun söylediklerine güveniyorum. Zaten bunlarla ilgili bir sıkıntı olursa yorumlara belirtin. Galaxy Note 10'dan devam edelim arkadaşlar. Samsung Galaxy Note 10 genel 100, kırmızı nokta 90, 2x 84, 4x 72, AVM 48. Alcatel 1S genel 91, kırmızı nokta 53, 2x 88, 4x 73, AVM 56. Casper Via genel 83, kırmızı nokta 82, 2x 90, 4x 87, AVM 64. Realme 6i Genel 92, kırmızı nokta 71, 2x 98, 4x 96, AVM 66. iPhone SE genel 89, kırmızı nokta 85, 2x 92, 4x 90, AVM 56. iPhone XS genel 88, kırmızı nokta 80, 2x 95, 4x 91, AVM 62. iPhone XR genel 84, kırmızı nokta 76, 2x 98, 4x 97, AVM 56. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iPhone'ları aslında birbirlerine yakınlar. iPhone'un bütün modelleri. Diğerlerinde mesela Galaxy derde çok fark varken nedense iPhone'ların hepsi birbirine yakın. Bunu kullanan birçok arkadaşımız söyledi. Ayrıca bizim denemediğimiz ama başka videolardan araştırıp da bulduğum iPhone 11 için de söyleyebileceğim şu arkadaşlar. Genel 87, kırmızı nokta 74, 2x 91, 4x 87, AVM'de 61. Yabancı bir kanaldan baktığım iPhone 12 ise genel 89, kırmızı nokta 70, 2x 99, 4x 97, AVM 71. Yine burada iPhone'ların birbirine yakın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten bunu epey bir zamandan beri araştırıyorum arkadaşlar. Bu video için gerçekten çok emek harcadım. Uykusuz kaldım. Rica ediyorum like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu anda bile saat çok geç ve ben bu videoyu hazırlamak için, yani tamamlamak için epey bir emek harcadım. Sizden rica ediyorum bildirim zilini açın. Yeni izliyorsanız abone olun. Doğa abinizi sizi seviyor. Doğa abiniz sizlerle, size yardımcı olmak için elimden geldiğince Freefire ile ilgili güzel videolar paylaşmaya devam edeceğim. Hepinizi seviyorum. Kocaman bir aile olmaya devam. 2000 aboneye doğru gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hilesiz oyunlar diliyorum çocuklar. Görüşmek üzere.
Savaşa katıl.
Umarım size faydalı olur.
Efsane ol.
Boya!